İngiltere'de bir mahkeme, hasta olduğu sırada WhatsApp grubundan çıkarılan çalışana ayrımcılık yapıldığını söyleyerek yüz otuz bin sterlin tazminat verilmesine hükmetti. Batı Londra'daki Hounslow Belediyesi'ne ait bir tesis yönetim şirketi olan Coalo'da çalışan altmış yaşındaki Mark Brosnan, sırtındaki bir yaralanma nedeniyle hastalık iznindeyken önemli güvenlik bilgilerini iletmek için kullanılan bir grup sohbetinden çıkarıldığını söyledi. İş mahkemesi kendisini sohbete dahil etmeme kararının haksız olduğunu tespit etti ve iş hakimi Sarah George, çalışanları başkalarıyla paylaşılan mesajların dışında bırakmanın olumsuz bir davranış oluşturabileceğini söyledi. Ağustos iki bin yirmi birdeki toplantıda işçi, hastalık nedeniyle devamsızlık sebebiyle WhatsApp grubundan çıkarıldığını söyledi. Brosnan, yöneticilerden yanıt gelmeyince ve hastalık maaşının tamamını alamadıktan sonra Aralık iki bin yirmi birde şirketten ayrıldı. Mahkeme, şirketin tamamen mantıksız davranışı nedeniyle Bay Brosnan'a yüz otuz dört bin dört yüz on bir sterlin tazminat ödenmesine karar verdi.